Konuşmacımız 2018 yılında Marmara Üniversitesi Gazetecilik Bölümünden bölüm ikinciliği derecesiyle, 2019 yılında ise aynı üniversitenin Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünden çift anadal öğrencisi olarak mezun oldu. Yüksek lisans öğrenimine Marmara Üniversitesi Gazetecilik Anabilim Dalı'nda devam eden Konaç, siyasal iletişim üzerine yazdığı teziyle 2022 yılında master derecesini aldı. Şu anda da aynı üniversitenin Gazetecilik Anabilim Dalı'nda doktora eğitimine devam etmektedir. Öğrencilik döneminde Cumhuriyet Gazetesi ve Kadın Adayları Destekleme Derneği'nde stajyer olarak çalıştı. Yönetici editör olarak çalıştığı dönemde iş kadınlarına yönelik yayın yapan ve iş hayatında toplumsal cinsiyet eşitliği üzerine eğilen bir web sitesinin yayın stratejilerini oluşturdu. İBB, Borusan, GittiGidiyor gibi çeşitli kurum ve şirketlerden yetkili isimlerle toplumsal cinsiyet eşitliği politikaları, çalışan deneyimi, kadın liderliği gibi konular üzerine bir dizi röportajlar gerçekleştirdi. 2021 yılından beri İstanbul Nişantaşı Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışmakta ve iletişim alanında akademik kariyerine devam etmektedir. Sayın Elif Konaç bizlerle. Sözü size bırakıyoruz.
Öncelikle herkese merhaba. Bu değerli davet için çok teşekkür ediyorum. İstanbul'dan Ankara'ya yaptığım en keyifli yolculuklardan biri olabilir öncelikle. Konu da kadınların siyasette temsili olarak bana söylendiğinde aslında dedim ki bunu birazcık kendi bir deneyimimle bağlantı kurarak başlayayım. Bu 2023 seçimlerinden önce gazetede benden bir yazı istendi. Ben de yazdığım yazıya solda görmüş olduğunuz başlığı attım. Muhtemelen oradaki tırnak işaretleri de biraz radikal bulunduğu için ertesi gün gazeteyi açtığımda yazının başlığı sağdaki şekilde değişmişti. Sonra dedim ki, yani tabii genciz de hani arayıp hayır ya nasıl değişir böyle olamaz diyecek bir durumumuz da yok. Henüz o kadar palazlanmamışız da. Kendi kendime bu konuda bana önerildiğinde şunu söyledim. Bu yazıya, yani o yazıya bu başlığı atmak isteseydim nasıl yazardım diye. Aslında biraz da hep birlikte benim editlenmiş yazım nasıl olurdu onu dinleyeceğiz diyebilirim. Bu görmüş olduğumuz 2023 seçimlerindeki toplam kadın seçmen sayısı. Yurt içi ve yurt dışı. Ve Türkiye'de kadın seçmen sayısı erkek seçmen sayısından daha fazla. Fakat temsil oranına geldiğimizde mecliste gördüğümüz kadın milletvekili oranı bu şekilde. Yani arada aslında, ya ben hep şöyle düşünüyorum kendi fikrim olarak da. Size de bir soru olarak bunu yöneltebilirim belki. Özellikle sandığa gittiğinizde, gidiyorsanız, mesela kadın kimliğiniz verdiğiniz oyda ne kadar etki ediyor?
Yani ben gerçekten kadın kimliğimle oy verme motivasyonumu geliştiriyorum diyen var mı aranızda? Seçtiği partide ya da oy attığı şekilde. Önceliklerinden biri bu diyen var mı? Kısıtlı bir kitle. Tamam. Belki de biraz bunun da cevabı burada saklı diyebiliriz. Bu da bizim Cumhuriyet'in ilk seçimlerinden bu yana kadın temsilindeki tablomuz aslında. Gördüğünüz gibi çok uzun bir süre. Yani 1935'teki orana 2011'de mi ilk olarak ulaşıyorduk? Öyle olması lazım. 2007'de olabilir. Yani çok uzun bir süre sonra 31'den 2007'ye kadar gittiğimiz dönemde anca 1935'teki oy oranını tekrar, temsil oranını tekrar görebiliyoruz. Bu da bizim bulunduğumuz ligin ülkeleri. Türkiye gördüğünüz gibi bu 1 Ocak 2023 sonrasında 20 virgül oldu. Zaten %20'nin üzerine çıktı birazcık. İki altımızda Burkina Faso var. Onun üzerinde Bahamalar, Madagaskar, Paraguay gibi ülkelerin kadın temsil oranı 1 Ocak 2023 itibariyle bizden daha fazlaymış. Bu da aynı şekilde dünyadaki bölgesel ortalama. Dünya ortalaması %26, %45. Yani muhtemelen bizi Orta Doğu ve Kuzey Afrika grubunda zaten alıyorlar. Avrupa olduğunu düşünmüyorum. Bu Birleşmiş Milletler'in kendi ortalama tablosu. Bu da Anadolu Ajansı'nın bir grafiği. Arada bir vergilerimizin hakkını alacak şekilde de çalışmalar görebiliyoruz kendilerinden. Gördüğünüz gibi yani Türkiye 1930'da ilk belediye seçimlerinde kadınlara seçme ve seçilme hakkının verildiği bir şekilde başlıyor. Hatta bunu verildiği diye de söylemiyorum genelde. O yüzden düzelteyim. Kadınların seçme ve seçilme hakkını kazandığı. 1934 yılında da genel seçimlerde milletvekili adayı olma hakkını elde ediyorlar. Peki, yani bu tabloda 1930 iken, 1930 gibi hep böyle anlatılıyor ya, Türkiye'de kadınlar seçme ve seçilme hakkını çok erken yıllarda elde etmiştir diye. Günümüzde hala %20'lik gibi bir oranda bu temsil devam ediyorsa, acaba yani buradaki, nasıl diyeyim, o eşitsizlik nerelerde başlıyor? Aslında benim her zaman sorguladığım temel mesele de bu. Çünkü siyasette temsil dediğimiz zaman bunu sadece rakamlar üzerinden konuşmanın ya da bu rakamlar düzeldiğinde sanki oradaki temsilin gerçekten istenildiği bir yere gittiği fikrine ben açıkçası çok da inanmıyorum. Çünkü hiçbir zaman da öyle olmuyor. Siyasette temsili güçlendirmek istiyorsak ve günün sonunda evet biz siyasette kadınlar eşit olarak temsil ediliyor demek istiyorsak aslında bunun öncesinde çok uzun bir yol var. Çok farklı yerlerde çok fazla atılması gereken adımlar var. Bu hanımefendiyi tanıyor muyuz? Tanıyanlar var mı aramızda? Yani resmi gördüğümüzde direkt tanıyor muyuz?
Ben üniversite 2'deydim. Bir tane ders alıyordum o zaman. Yaprak Zihnioğlu'nun bir tane kitabı var, Kadınsız İnkılap diye. Ve çocukluk yıllarımdan beri de okumak istediğim bölüm siyaset bilimiydi. Ve her zaman da ortaokulda falan bunu söylediğimde şey deniyordu yani, siyaset işte ne alaka falan. Neden? Sonra üniversite 2'de kitabı okuduğumda böyle gerçekten yaklaşık bir hafta falan depresyona girdiğimi hatırlıyorum. Girdiğim depresyonun sebebi de şuydu. Ben neden daha önce bu kadının adını hiç duymadım? Yani üniversite 2'ye gelene kadar neden daha önce hiç duymadım diye. Aslında sonrasında da kadının siyasette temsiliyle alakalı yazdığım, konuştuğum ya da arkadaş ortamında da herhangi bir şekilde bulunduğum sohbetlerde ilk olarak hep Nezihe Muhittin adını anarak başlıyorum. Çünkü biz eğer ilkokul çağlarımızda, ortaokul çağlarımızda, çok daha öncesinde de, yani sadece benim jenerasyonum değil, daha önceki jenerasyonlar da bu hanımefendinin ismini bilseydi, ben inanıyorum siyasette çok fazla daha kadını görebilirdik. Çünkü bu biraz da kişinin ilhamıyla alakalı bir şey. Evet ya, hani tek değilim, ben siyaset bilimi istiyorum, siyaset okumak istiyorum. Belki ilerleyen yıllarda siyasetçi olmak istiyorum ama bulunduğum toplumda siyaset bir kadın işi olarak görülmüyor gibi bir algı da söz konusu. Ama bu topraklarda ikinci meşrutiyetten bu yana gelen bir kadın hareketi var. Bu topraklarda Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan önce kurulan bir Kadınlar Halk Fırkası var. Yani ben düşündüğümde gerçekten çok duygulanıyorum. O dönemi düşünüyorum. 1930, yani 1920'lerin şartlarını düşünüyorum ve bu kadınlar bir araya gelip bir parti kurabilmişler. Yani çalışmışlar, bunun için bir girişim olmuş ve tabii ki izin çıkmamış. Çünkü denmiş ki kadınların zaten seçme ve seçilme hakkı yok. Dolayısıyla bir parti kurmaları da mümkün değil diye. Fakat bence bu söz çok önemli. Çünkü büyük inkılabımız dediği aslında Cumhuriyet ve diyor ki Cumhuriyet'in kuvvetle geleceğe yürümesinde kadının yükselmesi en mühim şartlardan biridir demiş Nezihe Muhittin. Bugün mesela 100. yılı kutladık bu sene. Herkes hep şeylerden bahsetti. Cumhuriyet neden 100. yılında hala istediğimiz gibi değil, istediğimiz noktada değil, neden istediğimiz kazanımlara sahip değiliz? Çünkü bence Cumhuriyet devrimini aslında işte bu eşitliği, temsil eşitliğini bir şekilde sağlayamadığımız için hep böyle bir ayağı eksik kalıyormuş gibi oluyor. Ve 100 yıldan bahsediyoruz. 100. yılda hala bunu konuşuyoruz. Doğal olarak işte burada o kuvvetle yürüme dediğimiz şeyi başaramamışız demek oluyor. Peki bu kadınlar eğer 1920'lerde gerçekten bunu başarabilselerdi, bir şekilde çok fazla da önleri kesilmeseydi neler olurdu? Bu mesela Cumhuriyet Gazetesi, yanlış hatırlamıyorsam yine 1920'li yıllarda yayınlanan bir karikatür. Bayağı işte müsaade buyurun şu dudaklarımın rujunu süreyim. Hani kadınlar meclise gelirse olur da işte meclis başkanlığı yaparsa ancak bu konuları konuşurlar yani. Başka bir konu konuşulamaz ve bunların da karikatürleri yapılmış.
Kendisi ciddi anlamda yazan, aktivist, hani siyasette yer alan bir kadın. Mesela benliğim benimdir. Muhtemelen 1929'da söylenmiş bir söz. Mesela daha Avrupalı feministlerin belli bir takım sözlerini biz şu an kadın hareketinde de benimsiyoruz. Ama 1929'da bizim topraklarımızda benliğim benimdir demiş bir kadın hakları savunucusu yaşamış yani. Yazmış, çizmiş, parti kurmaya çalışmış. Sonrasında Türk Kadınlar Birliği'ni kuruyorlar. Çünkü parti kurmalarına da izin verilmediğinde. Yaprak Zihnioğlu'na da çok katılıyorum bu sözünde. Diyor ki çok verimli olabilecek bir şahsiyetin önünün kesilmesi, susturulması ve unutturulması bu toplum için çok büyük bir kayıptır diye. O bir haftalık depresyonunda benim de hissettiğim his aynı bu şekilde, bu cümlede çok güzel özetlenmişti diyebilirim. Bu hanımefendiyi tanıyor muyuz? Latife Hanım diyebiliyoruz tarih kitaplarından. Latife Uşaki soy ismi kanundan sonra. Şimdi ben de gene aynı şekilde İpek Çalışlar'ın bir kitabı var Latife Hanım diye. Muhtemelen ikinci depresyonlarımdan birini de bu kitabı okuduktan sonra yaşamış olabilirim. Çünkü her zaman tarih kitaplarında Latife Hanım'ı şöyle biliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün eşi ve işte 1925 yılında da boşanıyorlar 2,5 yıllık evliliklerin ardından. Peki Latife Hanım aslında kim? Latife Hanım o dönemin Uşakizade diye bir aile var ve Türkiye'nin en zengin ailesi. Yani bugün işte karşılık gelecek olan aileleri az çok tahmin edebiliyorsunuz. Londra'da lise eğitimini tamamlıyor. Ardından üniversiteyi Paris'te bildiğimiz adıyla Sorbonne'da hukuk okumaya gidiyor. Fakat İzmir'in işgali sırasında ve o dönem babaannesinin bir hastalığı yüzünden geri dönmek zorunda kalıyor İzmir'e. Atatürk'le tanıştığı dönemde o dönem. Kendisi İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, Latince ve daha birçok dil var ama asıl hani konuşabildiği ve yazabildiği diller bu olduğu için bunları ekledim slayta. Lozan zamanı Atatürk'ün yazışmaları olsun, işte Cumhuriyet kurulmadan önce yabancı misyonların Türk topraklarına gelip gidişinde yaptığı konuşmalarda olsun çok ön planda. Yani gerçekten bir siyasetçi o dönemde. Ama hani hep tabii biraz daha eş kimliğiyle biliniyor. Hatta işte arabada mesela arka koltukta oturmak istemiyor. Diyor ki ben hani eşimin yanında gitmek istiyorum. Yeri geliyor Kemal diye hitap ediyor. İşte milletvekili olmak istediğini söylüyor. O dönem bu hala tarihsel olarak kanıtlanmamış olsa da işte Nezihe Muhitler'in öncüsü olduğu kadın hareketiyle de bir şekilde bir bağlantısı olduğu söyleniyor. Yani onlara destek anlamında ya da belki onlar adına işte lobi yapmak adına olabilir. Ama tabii Latife Hanım'ın bütün özel belgeleri hala Türk Tarih Kurumu'nda bir kasada olduğu için bunu tabii kanıtlayabilecek çok fazla belge de yok. Olur da bir gün Türk Tarih Kurumu bu belgelerin açıklanmasına müsaade ederse belki bu dediklerimin de tarihsel olarak kanıtlanma ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Meclise dinleyici olarak gelen de ilk kadın oluyor bu arada. Atatürk'ün o dönem Böyle işte daha monarşivari, hani herhalde gidecek bir ülkenin genç bir prensesiyle evlenecek diye bekleniyor. Bütün yabancı gazetelerde bunu yazıyor. Fakat evlendiklerinde tüm işlerimde gerçek ortağım olabilecek karakterde bir kadınla evlendim diyor yabancı gazetecilere. Fakat dediğim gibi 1925 yılında işte Kemal denmesi olsun, yanında oturmak istemesi olsun, özellikle Atatürk'ün çevresi tarafından Latife Hanım çok fazla eleştirilmeye başlıyor. Bizim bildiğimiz hikayede bir Fikriye Hanım da anlatılıyor. Orada hani iki kadının bir çatışması oldu ve sonucunda bu evlilik bitti diye. Aslında ben okuduğumda, tarihi benim okuduğum şekliyle birazcık da o eşitlik talepleri bir süre sonra o dengelerin bozulmasına yol açıyor. Çünkü 1925 gibi bir yıldan bahsediyoruz. Cumhuriyet yeni kurulmuş. Oradaki dengeler çok farklı ve doğal olarak öyle bir kadının siyasette ön planda olmasına bence müsaade edilmiyor. Bu benim tarih okuyuş şeklim. Sizler de eğer kitabı okursanız ya da biraz daha detaylı incelerseniz kendi fikrinize ulaşabilirsiniz. Burada da kadınların kırık kalpten öldüğü günler artık geçmişte kaldı cümlesi beni böyle hep şey yapmıştır. Bunu da bir yabancı gazeteye verdiği röportajda söylüyor boşandıktan sonra. Ve sonuç olarak diyor ki hani kariyerime devam edeceğim falan. Öyle bir şey de olmuyor. 1970'e kadar öyle tabiri caizse biraz da devlet sırrı modunda yaşamını sürdürüyor ve vefat ediyor. Hala daha çok da detaylı bir bilgiye sahip değiliz yaşamı hakkında Latife Hanım bu sebeple. Geliyoruz 2023 seçimlerine. 2023 seçimlerindeki partilerin kadın milletvekili aday oranlarını solda görüyoruz. Ama en önemlisi kadın milletvekili aday oranlarından çok kadın milletvekili adaylarının seçilebilir sıralarda gösterilip gösterilmediği ile alakalı bir durum. Bunun da sağda görüyoruz. Baktığımız zaman mesela işte Yeşil Sol ve TİP ikisi de birinci ve ikinci sırayı koruyor. Fakat sonrasında tablonun değişmeye başladığını görüyoruz. Mesela AK Parti en altın bir üstünden üçüncü sıraya çıkıyor. CHP aynı yerde kalmış, İYİ Parti iniyor ve MHP şeklinde. Sonrasında da bu da birinci sırada gösterilen milletvekili aday oranlarının tablosu. Burada da gene o farklılığı görebiliyoruz. Liste sürekli değişiyor. Çünkü bunların bir anlamı var. Yani orada kadın milletvekili adayını sadece sayı olarak görüp bakın en çok kadın milletvekili adayını ben çıkardım. Tamam, kaç tane seçildi? İşte diyor ki %10. O zaman yani bu ilk söylediğin şey hani ben en çok kadın milletvekili adayı çıkaran partiyim demenin bir önemi yok. Çünkü sen onu bir sayıdan ibaret görmüşsün. Seçilebilir bir alana da yerleştirmemişsin. Ama aynı şekilde bunun bir şekilde siyasal iletişim aracı olarak da kullanıp diyorsun ki evet işte en fazla kadın milletvekili adayını ben çıkardım ya da ben şu kadar çıkardım, şu partiden daha fazla çıkardım gibi.
Burada bunu söylememin sebebi ben çok uzun yıllar üniversite öğrenciliğimde ve sonrasında akademik kariyerimde de seçim beyannamelerine çok kafayı takmıştım. Ya bu partiler işte seçim beyannameleri yayınlıyorlar. Hatta işte bir tanesi de bu. Altılı Masa diye bildiğimiz koalisyonun yayınladığı ortak politikalar mutabakat metninden. Ne demişler bize 2023 seçimlerinden önce? 30 Ocak'ta yayınlanmış bu. İşte parlamento, yerel yönetimler, siyasi partiler ve kamu kurumlarında kadınların karar ve yönetim süreçlerine katılımını destekleyecek, kadın temsilini artıracak, kadın haklarının korunmasını öncelikli tutan bir politika izleyeceğiz. Bunu vaat etmiş seçmene. Ben olur da kazanırsam böyle bir politika izleyeceğim diye. Peki biz bunun sağlamasını nasıl yaparız? Hani daha kazanmadan önce de gerçekten bu vaadine uygun bir tablo sunman lazım bana. Yani ben en azından seçmen olarak öyle düşünüyorum. Gelip buraya baktığımızda, hatta şöyle bakalım, seçilebilir sırada gösterilen kadın milletvekili aday oranında yani %81.8'i erkek, %18.2'si kadın. Yani bırakın temsili, hani kadın temsilini arttırmayı, yani ciddi bir uçurum var ortada. Şimdi de CHP'nin yeni başkanı Özgür Özel'in. Bu arada burada sadece CHP'yi alıyor olmamın da şöyle bir sebebi var. Bunları düzenli olarak yayınlayan tek parti CHP. Yani onun dışındaki partilerin metinleri hani ya zaten sağlamış mesela işte Yeşil Sol ya da TİP. Bunu vaat ettiyse de bir şekilde orada %50'ye yakın bir sayı vermiş. AK Parti'nin seçim beyannamesi tamamen Türkiye yüzyılı üzerinden kurgulanmış ve biraz da duygusal bir metindi. Vaatlerden çok hani bunu da biz yaptık, bunu da biz yaptık, artık bunu da daha da biz yapacağız tarzında bir beyannameydi. Hani bu gerçekten bir beyanname dilinde yazdığı için bunu aldım. Hani orada da bir yanlış <laughs> anlaşılma olmaması adına söylüyorum. Bu da Özgür Özel'in başkanlığa adaylığını açıkladığında yayınladığı Değişimin Yüzyılı, Yüzyılın Değişimi metninden bir alıntı. O da partide özellikle bu kadın temsiline ilgili bir şeyler yapacağını söylüyor. Onu da adaylıkları açıklandığında göreceğiz zaten. Bakalım gerçekten bu metinde yazdığı gibi bir belediye başkan adaylığı görebilecek miyiz kadın temsilinde? Ben nacizane yani 29 yıllık deneyimim üzerinden söyleyerekten söylemem gerekirse bunun olmayacağına çok eminim. Ama hani bunları işte bir şekilde ortaya çıkarmanın da önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü buna inanıp ya da aa işte böyle dedi, kadın temsilini arttıracakmış, harika. Ya artık bunları da ben bu yaş itibariyle çok fazla <laughs> yemiyorum diyebilirim tabiri caizse. İşin bir de medya boyutu var. 2023 seçimlerinden sonra yazılan iki haberin farkı. Şimdi bu konuyla ilgili sıfır farkındalığımız olduğunu düşünelim. Hiç kadın temsiliyle alakalı ne bir şey okumuşuz ne bir şey biliyoruz. Soldaki haberi okuduğumuzda bir kadın olarak havalara zıplamamız lazım. Yani Cumhuriyet tarihinin en üst seviyesine çıktık. Kaçmış bu en üst seviye? 600 milletvekilinin 121'i.
İşte %20,4. <laughs> Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesi. Ya o yüzden bir de gidelim BBC'ye bakalım. Mecliste kadın milletvekillerinin sayısı neden istenen düzeyde değil? Doğru soru bu. Biz %20'yi istemiyoruz doğal olarak, yani eğer eşit temsilden bahsediyorsak. Hepimizin bildiği adıyla İstanbul Sözleşmesi ve sonrasında yani uzun adıyla da gördüğünüz şekliyle 10 yıllık bir hikayesi var İstanbul Sözleşmesi'nin. Başlangıcında Türkiye'nin öncüsü olduğu bir sözleşme. Zaten İstanbul adı da burada geliyor. Bütün yazım sürecinin, imzalanma sürecinin İstanbul'da olmasından kaynaklı. İlk imzalayan ülke de Türkiye oluyor bu arada. Fakat bu 10 yıllık süreçte de hiçbir zaman tam uygulanmadığını biliyoruz. Bu yüzden yıllarca İstanbul Sözleşmesi'ni uygula, kadını yaşat her zaman kullanılan sloganlardan biriydi. Ama ben şu an İstanbul Sözleşmesi'nin çok konuşulmayan bir boyutuyla ilgili konuşmak istiyorum. İstanbul Sözleşmesi'ni neden çok değerli bir sözleşme olarak gördüğümü işin şiddet boyutundan çok başka yerlerinden de konuşarak anlatmak istiyorum. İstanbul Sözleşmesi aslında şunu fark eden bir metin. Kadına yönelik şiddet en çok da bizim kültürümüzden kaynaklanan bir şey. Hatta dünya genelinde de böyle. O ataerkil sistem, ataerkil kültür dediğin şey zaten kadına yönelik şiddet başlığını açan şey. Ve diyor ki sözleşme öyle bir strateji uygulamalıyız ki asıl olarak hedefimiz bu kültürü değiştirmek olmalı gelecek olan yeni nesillerde. Baktığımızda buna yönelik ne var? En başta eğitim. Mesela eğitim müfredatı. Demin bahsettiğim Nezihe Muhittinlerin ya da Latife Hanımların tarih kitaplarında olduğunu biz çocuk yaşımızdan itibaren görsek, bir, ben siyaset yapma konusunda ya da ileride bir gün siyasete atılma konusunda ya da bir şeyleri kadın işi, erkek işi olarak değerlendirmek yerine onlardan ilham alarak hayatıma devam edebilirim. İki, bunu okuyan erkek çocuğu da der ki ya ben erkek olarak siyaset yapıyorsam kadın da yapıyor. Yani burada bizim cinsiyet olarak bir farklılığımız yok. Basit bir örnek olarak verdim. Konuştuğum konuyla alakalı olduğu için daha öncesinde. Aslında toplumsal cinsiyet eşitliği dediğimiz zaman iki cinsiyetin de bir araya gelerek, hatta yani bütün cinsiyet kimlikleri ve cinsel yönelimleri buna dahil ederek de söylemek lazım. Yani ciddi bir eşitlikten bahsediyorsak, gerçekten bir eşitliği tesis etmekten bahsediyorsak bunun bir stratejisi olması gerekiyor. Uzun vadeli bir şey olması gerekiyor ve bizim hayatımızın her alanına dahil ederek bunu yapmamız gerekiyor. Bu yüzden de İstanbul Sözleşmesi'ni bunu gören bir sözleşme olması benim için onu en değerli kılan budur, yani hukuki bir metin olarak. Eğitimi de söyledim. Özel sektör ve medyanın katılımı. İşte iş dünyası anlamında konuştuğumuzda da orada da bunun önemini görüyoruz. Fakat bu prensipleri bilen var mı aramızda?
Şöyle söyleyeyim, bu da gene Birleşmiş Milletler'in bir 7 prensipten oluşan bir listesi. Türkiye'de 533 şirket bunu çatır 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 ama tamamen böyle sosyal sorumluluk ve PR amacıyla da yapıldığını altını çizmek istiyorum. Gerçekten öyle. Bunu da ilk fark ettiğim şey İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı alındığında gerçekten oturdum, araştırdım kaç şirket buna ses çıkardı diye. O zaman da yanlış hatırlamıyorsam 300'lerdeydi bu rakam. Bu prensipleri imzalayan şirketlerin. Tabii ki de çok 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 azdı. Yani çok büyük holdingler dışında bu konuda burada imzası olup da ses çıkarmayan bir sürü şirket oldu. Şu anda da işte 2023 yılında da en son 533 olmuş. Gelelim bakalım Türkiye'de yönetim kurulunda kaç tane kadın var. Bu da 2022 verisi. Muhtemelen 2023 bu yılın sonunda yayınlanacaktır. 3211 yönetim kurulu üye sayısına karşılık toplamı bu. Bunların sadece 428'i kadın. Yani iş dünyasında dahi öyle bir uçurum var ki şu anda. Temsil diyoruz. Temsil her yerde temsil. Ben de bu tamamen benim <laughs> bir modelim. Eğer sen bütün bu alanlardaki temsili arttıramazsan, buralarda bunun için bir şey yapamazsan, sen siyasette temsili arttıramazsın. Çünkü siyasette temsil sadece işte o ilk başta gösterdiğim rakamlardan ibaret değil. Hayattaki eşit temsili arttıracaksın ki hayatın her alanında günün sonunda sen siyasette kadın temsilini arttırabilen bir ülke olasın. Ve burada da benim kendi adıma en çok önemsediğim toplumsal hareket başlığıyla yazdığım, yani kadın hareketi aslında ya da toplumsal cinsiyet eşitliği hareketi. Bunu nasıl tanımlıyorsak. Türkiye'de üzülerek söylüyorum, son yıllarda İstanbul Sözleşmesi'nden çekilinmesi de bence bunun bir sonucudur. Buradaki cephenin ben çok bölündüğünü düşünüyorum Türkiye'de. Çünkü eğer böyle olmasaydı fikirsel olarak olabilir, farklı politik şekilde olabilir. Bunun alt başlıkları çok fazla var. Ama aslında bütün bu alanları besleyecek olan ilk başta toplumsal hareket dediğimiz kısım. Ne olursa olsun, yani söz konusu toplumsal cinsiyet eşitliği olduğu zaman çok temel başlıklarımız var çünkü. Mesela bu sunumu da hazırlarken şunu düşündüm. Orada seçilme hakkını ben tırnak içine almıştım. Ama maalesef öyle bir durumdayız ki yani yaşam hakkını bile işte baktığımız anıt sayaç verilerinden, kadın cinayetleri verilerinden yıl yıl takip ettiğimizde yani şu anda gerçekten yaşam hakkımızı savunacak noktadayız. Yaşam olmadığı sürece ondan sonraki tartışmaların da bana göre hiçbir anlamı yok dediğim tarzdaki tartışmaların. Bu cephede en azından bu başlıklar altında bence her türlü toplumsal hareketin bir araya gelebiliyor olması lazım. Bu başarıldığında da dediğim gibi o hareketin gücünün diğer başlıkları da besleyeceğini düşünüyorum.
Bir de pandemi döneminde ben Kadın Pod diye bir podcast programına başlamıştım. Programa başlarken de verdiğim iki örnek cümle buydu. İkisi de çok farklı coğrafyalarda, çok farklı zamanlarda, çok farklı işler yapmış iki kadın. Biri Halide Edip Adıvar, diğeri de Virginia Woolf. Yani bence iki cümlede aslında aynı şeyi anlatıyor. Baktığımızda ben çok bir fark göremiyorum mesaj anlamında. O yüzden de Halide Edip'in bu cümlesini okuduğumda her zaman böyle kalbimde bir şey olur. Yine de oldu. Konuşmamı da birlikte güçlüyüz diyerek bitirmek istiyorum. Umuyorum önümüzdeki yıllarda, günlerde, önümüzdeki seçimlerde her şekilde hayatın her alanında temsili artırmak adına her zaman hep birlikte bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Güzel konuşmanız için teşekkür ediyoruz. Sizin adınıza Tema Vakfı'na bağışta bulunduk.
Çok sağ olun.
Aynı zamanda W'EQUAL olarak, Verimlilik Topluluğu olarak da ufak bir hediyemiz.
Çok teşekkür ederim. Birlikte güçlüyüz.
Vaktiniz var.
Podcast'te maalesef devam etmiyorum çünkü ben ona pandemi döneminde başlamıştım. Ve gerçekten hani öncesinde çok okuyup işte o bölüme hazırlandığım bir şekilde yapıyordum. Ama 40 bölüm yaptım yani, dolu dolu 40 bölüm var şu an.
Ne, ismi Kadın Pod.
Kadın Pod, evet, Kadın Pod'da var. Orada da tamamen dediğim gibi o son gösterdiğim iki cümleyle başlayıp bir unutturulan kadınlar, bir erkek işi olarak görülen işleri yapan kadınların hikayelerini anlatıyorum. <laughs>
Çok güzeldi yani gerçekten.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Hocam ben bir soru soracağım ama heyecanlandım.
Tabii ki.
Bu kadın eşitsizliği konusunda sadece anahtar kelimeleri söyleyebilirim anlaşılır. Kadın eşitsizliği konusunda.
Ben soru almadan bitirdim değil mi? Heyecan yaptım herhalde ve bitirdim.
Evet, soru ben.
Böyle daha tatlı.
Öyle oldu. Kusura bakmayın ya.
Öbür türlü şey geriliyor insan, evet, topluluk olunca.
Evet. Aynen.
Evet. Kadın eşitsizliği ve sınıfsal yaklaşım nasıl gelir? Sınıfsal boyutlar okey mi?
Vallahi şöyle.
Gerçekten sadece anahtar kelimeleri söylüyorum.
Yok, ben söylemek istediğini çok iyi anladım. Amerika'da mesela Black feminizm dediğimiz bir şey var. Bu kadınlar diyor ki biz beyaz kadınlarla aynı sıkıntıları yaşamıyoruz. Dolayısıyla beyaz bir kadının yaşadığı sıkıntılarla benim siyah bir kadın olarak yaşadığım sıkıntılar arasında dağlar kadar fark var. Ben kesinlikle o dediğin ırksal, sınıfsal, işte dini inanç, bunların hepsi yani bir tek feminizm yok zaten. Ama baktığında da günümüzde şöyle bir durum var. Sen mi daha iyi feministsin, ben mi daha iyi feministim gibi bir durum var. Yani ben bu konudan çok müzdaribim arkadaşlar. Gerçekten hani son tartışmaları takip ediyor musunuz bilmiyorum kadın örgütleri arasındaki.
Ama durum şu, biz seninle ne kadar bir araya gelebilirsek, yani ya da biz demeyeyim de işte atıyorum beyaz ve siyah kadınlar üzerinden şu an giderek bunu söyledim. O cephe ne kadar genişlerse günün sonunda hepimizin kazanımı o kadar fazla olur. Ben cephenin bu şekilde bölünmesine çok karşıyım. Mesela ilk feministim dedim, üniversiteye girdim. Leninist feministler, işte efendime söyleyeyim liberal feministler. O kadar çok ya ne bu kadar farklı ne istiyor olabiliriz?
Niye ayrışıyoruz?
Yani temel dertlerimiz aynı. Yani şu anda yaşadığımız Türkiye'de yaşam hakkı diyoruz yani yaşam hakkı.
Hocam evet yaşam hakkı ama mesela işte Sabancıların yaşadığı ayrımcılık değil yani ben uzun yılda evime giderken hani daha fazla
Tabii ki. O ama sen mesela Sabancıları atıyorum ne kadar görüyorsun bu mücadelenin neresinde görüyorsun?
ya görmüyoruz tabii ki ama
O prensipleri imzalayan şirketlerden biri de Sabancı mesela. Sürdürülebilirlik, işte toplumsal cinsiyet eşitliği vesaire değil mi?
ben Sabancılar şey yapmıyorum hocam.
Yok yok, şey anlamında söyledim.
<laughs> Sadece şey yani aynen sınıf farkı olarak
Ya Sabancı Koç vs benzeri gibi.
Hı hı.
yüksek sınıfta olanlarla hani diğerleri arasındaki eşitsizlik.
Maddiyat açısından bahsediyor bence.
Yok ekonomik sınıf, ekonomik.
Evet, ekonomik
Ben bunun kesinlikle sen soruyu sordun ya.
Dümdüz ekonomik sınıf yani ırk. Hani buna değinen çok da fazla bir kolektif.